Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl gideceğiz?
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte pet takas yapacağız ve partilere gideceğiz. İyi seyirler. Şimdi rastgele bir tanesine basacağım. Ve nereye?
Ben de gidiyorum.
Hayır dur. Ay. Parti kısmına basamadım.
Şimdi.
Umarım girmeye çalıştığım dünya zaten dolu demez.
Ay pardon.
Şuraya gideyim. Dur. XS Kurami X'e gidiyorum.
Ama o bende yok.
Dur dur. Hayır çünkü sen arkadaşlık kısmındasın. Parti kısmı.
He.
Buna bakalım.
Parti.
Parafship. Ya bu ne? Gidemiyorum hiçbirine.
Nereye bas? He.
Heh tamam.
Buradan.
Hayır hayır orası değil orası değil.
Hangisi?
Dur.
Neresi?
Dur dur. Partiye girelim. Ben hangisine gittim? Şuna gittim. Ne? Tamam o zaman başka bir yere gideyim ben de. Nereye?
Nereye gidelim? Galiba burası.
Buraya bakalım evet. Bakalım. Burası da mı doğru?
Yine gidebileceğimiz dünya.
Buraya bakalım. Allah Allah.
Ben de her şeyde gidebileceğimiz dünya zaten dolu diyor.
Evet. Gelebileceğiniz dünya zaten dolu diyor. Bu da zaten doluymuş.
Bu.
Ay ben başka bir yere gittim. Dur sen.
Yaşasın!
Sen hangisine gittin?
Ben şuraya, şu mavi saçı olan gittim.
Ha şuna mı gittin? O zaman bu. Tamam geliyorum ben de.
Mavi saça gittim.
Mavi saç ne?
Mavi saçlı olana gittim. Ama onun partisi yokmuş.
Hayır dur. Geliyoruz. Sanırım burası sanırım. Umarım burasıdır.
Ama burası parti değil.
Burası. Parti yapmış işte. Tamam şimdi bunlarla sadık
Takas yapacağız. İlk önce ben
videoda olanlar çok şanslılar. <laughs>
şu anda ben
Birisine şimdi rastgele birine canlı yayın diyeyim.
yok.
Ay Van yazdım ya.
Ya ben Pumtek boynuzlu arkadaşımızla takas.
Canlı yayın. Canlı yayın.
Onda
Canlı yayın. Gerçekten canlı yayın ama. Gerçek hayatta canlı yayın yazayım. Gel.
gerçek karakter.
Hayır hayır.
Ne?
Gerçek hayatta canlı yayın. Bakalım ne diyecek, cevabı ne olacak. Umarım böyle olmaz. <gasps> Yaparım. <laughs> Canlı yayın. Bugün kanalım için video çekiyoruz. Hayır canlı yayın, canlı yayın. Hayır, ne sen mi?
O kanal için video çekiyor.
O da mı kanal için video çekiyor?
Şunda
Ben PK XD diyor. He.
birisi neşeli ayıcık var. Şu anda neşeli ayıcık olanla takas yapıyorum.
Ula.
Reddetti.
<laughs>
Tamam, üstüne bir tane neşeli ayıcık vardı.
Üstün ne kadar süredir PK XD oynuyorsun diyor. Ben de yeni diyeyim. Ama yeni yazıyor. Umarım yazılıyordur.
Yeni. Bu yeni. <laughs> Neyse. Takas evet zaten.
Şu anda takas, şu an yukarıya gidelim mi?
Neşeli ayıcık. Neşe neşe. Neşe neşe. Canlı yayın diyeyim bakın, evet mi diyecek. Canlı yayın. Gerçekten.
Bizde bakımlı köpek var.
Gerçek hayatta canlı yayın. Bakalım köpek. Ama hiç kimse uymuyor. Yemin ediyorum canlı yayın he.
Hiç kimsenin haberleri yokken birisi sen diyor palyaço tipi.
<laughs> Her neyse bakalım buranın dışarı kısmında.
Ya canım burası nasıl bir parti?
Evin yani üst kata bakalım. Evin.
Acaba üst kata ne? Evin burası hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey yapmamış.
Aa burada var. Burası da kızıl panda şeyi var.
Wow!
Aa birisi burada. Canlı yayın.
Kaç tane kişi var?
Sadece böyle yapıyor. Tın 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 tın.
Tamam.
Selfie çekilelim mi?
Her neyse. Dur ben selfie çekeyim.
Ben. Hayır ben çekeceğim.
Ama ben çektim bile.
Hayır ben çekeceğim. Onu sonra süsleyeceğim. Onu sonra...
Dur bir dakika. Şimdi ben buraya yapıyorum. Ben kendim... O zaman dur. Çekelim.
Tamam şimdi ben çekeceğim. Petimin ismi Venüs. Okay, şimdi ben çıkabilir miyim? Neden hala selfie çekiyormuş gibi? Neden sallanıyorsun sürekli sağa sola gidiyorsun?
Ay.
Neden sağa sola gidiyorsun Eylül?
Gitmiyorum.
Bak gidiyorsun. Şimdi bana bakıyorsun.
Ya bunu nasıl küçülteceğiz?
Dın çık bum bum dın çık bum bum çık çık bum. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Neden ağlama suratı yaptın?
Dur şuraya. Kalbi küçültmeye çalışıyorum.
Ay. Ay ne oluyor?
Venüs'ün yaptığı gibi yapacağım.
Ya! Da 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 da.
Kalp.
Kafama geldi. Şöyle olsun sen. <laughs> Her neyse.
Bir tane daha.
Az önce Kiraz'ın telefonundan yaptım, o yüzden sesler geldi. Kiraz'ın telefonundan yaptım.
Dun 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 dun.
Da da da.
Dun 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 dun.
Şimdi arkadaşlar bakalım onun Yuni hesabında bakalım yeni gelen fotoğraf yayınlanmış.
Ya.
En son bu. Arkadaşlar süt kafa. Süt kafa, süt kafa.
Kafa.
Bakayım. Arkadaşlar süt kafa benmişim. <laughs>
Acaba dur. Şurada içeride gitsin. Yok.
Tamam, şimdi hayır ben çekeceğim ben.
Şimdi
Şimdi dur yanına geleyim.
ah.
Tamam. Şimdi poz ver bakalım. Ben de poz vereyim çünkü vereyim.
Dun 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 dun.
Tamam. <laughs> Şimdi buna bir şeyler ekleyeyim. Ne ekleyeyim?
Ay.
Gökkuşağı ekleyeyim.
Atlıyorum.
Ters gökkuşağı oldu. Hop. Olmadı. Hop oldu. Şöyle oldu.
Burada hiç kimse kalmamış. Şuna wallpaper.
O yüzden partiyi beğenmiyorlar. Böyle yapayım. Sadece bunu ekledim. <laughs>
Partide hiç.
Kiraz ben sen konuş Eylül.
Herkes. Tamam. Şimdi ben çıkıyorum.
Aa bakın. Ben böyle bir şey denemiştim. Çıkıyor musun? Takas.
Yavrum ben serçe istemiyorum ama.
<laughs> O kimle takas yapıyorsun sen?
Ben şu an takas yaparken birisine devam
Yaban domuz.
BS.
Ha buradasın, tamam.
Ay tam.
Hadi girelim.
İsmini Allah şey Pum tek bornozun ismini Pum koymuş.
Yok, punk ben koymuştum.
O da koymuş.
Evet.
Güzel her neyse.
Benim petim banyo istiyor. Banyo diyorum, uyumak istiyor. Uzun zaman sonra petim uyumak istiyor. Uzun zaman sonra.
Hayır, tam takas yaparken.
Hadi hadi gelsene. Hadi hadi gelsene. Dın dın çıkın bum bum dın çıkı bum bum çıkı çıkı bum bum.
Aa!
Kaykaycı bulduk.
Ben de yok diyeceğim.
Ne?
Ben de yok. Ben de yok.
Ne? Sen kime diyorsun? Ha takas. Gel. He. O unicorn eve gidelim mi?
Ama orada hiçbir aşağı yok ki.
Unicorn eve. Hayır hayır. Evet de evet de evet de evet de evet evet evet.
Hem de nereye gider?
<laughs> O zaman beni takip et.
Benim bir petim neden çıkmadı?
Çıktı. Çıktı. Evet desene o bendim Eylül.
Ama hayır.
Hayır hayır, yeni eve gideceğiz.
Burası mı?
Yeni ev, unicorn evet işte. Evet o. Bakalım evi nasıl.
Ama hayır. Burası işte ki. Bu kimin evi?
Bakayım.
Ayşe Pıt.
Alba.
What?
<laughs> Bakalım evin içi nasıl yapmış. Yüklensin ve... Aa!
Şu anda.
Bunu buraya neden koymuş? Bir de bu neden böyle duruyor?
Aa bak bu böyle yapmış.
Tamam da neden öyle duruyor? Ha, dans ederken öyle duruyor. Acaba şu an nasıl duruyorum?
Benim petim de mama istiyor ama haberim yok yani onun üstüne bir...
Aa, bunların gökkuşağı seti var.
Ah!
Tın tın tın. Bakalım en alt katı ne yapmış? En alt kat, en alt kat.
Çok güzel.
Arkadaşlar en alt katı yatak odası yapmış.
Ama çok güzel. Neden ağladın?
Parti yapmamış burayı. Her neyse.
Ama yine de çok güzel.
Evet.
Hayır bir tane daha kat var.
Üst katta ne var?
O parti!
Ne?
Burası parti.
Hayır. Ben sana parti buraya. Şaka şaka. Neyse en azından güzel yeri yapmış.
What?
What? Hayır.
Evini tamir edecek herhalde.
Alba. Ya buymuş. <laughs>
Güzel.
Sen küçücüksün. Neden bizi evden kovdun küçük adam? Küçük adam diyorum. Küçük kız.
Küçücük.
Neyse hadi gel.
Ben şu çıplak olan sandım.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Eli gel yanıma gel.
Tamam.
Şimdi ben bu sefer tik yapacağım.
Görüşürüz.
Tik yapacağım, dur.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hayır. Beğenmeyi ve tuşa basmayı.
Ve artık
Yorumlarda bunu bize bekliyoruz. Hadi görüşürüz Nutella.
Ve artık çekilişler de yapacağız. Umarım kanalımıza abone olursunuz ve Yuni'de lütfen beni takip edin. Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz. Nutella.